Evet saygıdeğer izleyiciler, şu anda Karadeniz'de kurulmuş olan bir tuzağa domuz yakalanmış.
Alo.
Gecenin bu yarısında, evet, maalesef sayıları çok arttı Karadeniz'de.
Ha, iyi görev şey görüntü
İnsan domuz dahi olsa onu salmak istiyor ama popülasyonu çok fazla. Bölgedeki bahçeleri perişan etmiş durumdalar.
görüntü görüntü gitti.
Buna rağmen yine de biz domuzu salıp doğal hayatına kaçıracağız ki bir daha buraya gelmesin. İnşallah.
Alo.
Görüntü gitti abi.
Hmm, görüntü gitti. Dur bir daha arayayım.
Evet, şu anda domuz tuzağa takılmış. Birazdan kendisini salacağız, özgürlüğüne kavuşturacağız.